Markamı dünya çapında koruma altına alabilir miyim?
Bu sorunun kısa cevabı maalesef hayır. Daha önce de belirttiğim gibi marka tescili zorunlu değildir. Bu sebeple markasını tescil ettirmemiş, federal kayıtlarda yer almayan marka kullanımları da söz konusu olabilir. Olası bir marka tescil başvurusu yaparken bunu da göz önüne almak ve internet araştırması yapmak faydalı olacaktır. Bunun dışında eyalet bazlı tescil talepleri de söz konusu olabilir. Bir eyalette böyle bir tescilin yapılmış olması sadece o eyalet çerçevesinde koruma sağlayacaktır. Daha önceki açıklamalarımızda belirttiğimiz USPTO, yani Amerika Birleşik Devletleri Marka ve Patent Ofisi başvuruları ve tescilleri ise federal düzeydeki marka tescil başvuruları olup size Amerika Birleşik Devletleri'nin tamamında bir koruma imkanı sunmaktadır. Uluslararası marka tescili diye bilinen ve Madrid Protokolüne üye ülkeler arasında geçerli olan marka tescil başvuruları ise genelde dünya çapındaki işe marka başvurusu derken bunlar kastedilmektedir. Bize bir marka başvurusunun, herhangi bir üye ülkedeki bir marka başvurusunun bütün ülkelerde otomatik olarak tanınması imkanı sağlamamaktadır. Sadece ve sadece o ülkenin kurallarına uygun bir başvuru olmak kaydıyla basitleştirilmiş bir başvuru mekanizması önermektedir. Örneğin siz başvurunuzu Amerika Birleşik Devletleri Federal Marka ve Patent Ofisi'nde kaydettirdiğinizde Madrid Protokolüne üye olan 100'ün üzerindeki ülkede de basitleştirilmiş bir prosedürle, bir usulle bu Amerika'daki marka tescilinize dayalı olarak tescil başvurusunda bulunabilmektesiniz.